Günümüzde çok kullanılan erkek isimlerinden Eymen isminin analizini yapalım. Elif, Ya, Mim ve Nun harflerinden oluşur. İsmin toplam ebced değeri 101, numerolojik değeri ise 73'tür. Arapça bir isim olmasının nedeniyle Kur'an'da da Meryem suresi 52. ayette, Taha suresi 80. ayette ve Kasas suresi 30. ayetlerde bu isim yer almaktadır. Türkiye'de günümüzde 66.122 kişinin ismidir Eymen. 2016 yılında özellikle popüler olmuş ancak daha sonra artıp eksilerek süregelen isimlerdendir. Uğurlu renkleri mor, uğurlu sayıları ise 9'dur. Anlamlarına bakacak olursak sağ taraftaki kişi Eymen Hureym, yani ünlü sahabelerdendir. Mekke'nin alınışı sırasında Müslüman olmuştur. Babası ve amcası ise Bedir şehrindedir. Hadis rivayetleriyle ün kazanmıştır. Türk Dil Kurumu sözlüğüne göre ise daha uğurlu, daha bereketli, sağ tarafta olan, çok talihli, hayırlı, kutlu kimse, dürüst insan ve anlamlarına gelir. Kişilik analizlerinde ise güven ortamının olmadığı atmosferde uzun süre kalmaları olanaksızdır. İş arkadaşlarını ve işlerine karşı son derece bağlıdırlar. Biraz da işkoliktirler. Bu yüzden iş hayatını adeta aile ortamıymış gibi o ortama çevirirler. Duygularıyla hareket ettikleri zaman, ki genelde bu şekilde hareket ediyorlar, bazen sıkıntılar yaşayabilirler ama 6. hisleri çok güçlüdür. Bazı zamanlarda aşırı duygusal ve hassas tavır takınabilirler. Kriz ve gergin ortamları sevmezler ve olabildiğince kaçarlar. Hoşgörülü, insancıl ve yardımsever kişilerdir. Sevdiklerine ve ailelerine çok değer verirler. Hatta partnerleri ailesine aynı önemi göstermezse yaşamındaki değerleri konusunda değişiklik bile yapabilirler.